Evet, bugün birlikte susamlı simit yapacağız. Malzemelerimiz tereyağı, tuz, yumurta, maya, şeker, mahlep, pudra şekeri, susam, su, un. Başlayalım mı? on su bardağı un, bir kaşık tuz, iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı mahlep, üç adet yumurta, yirmi gram maya, beş yüz gram tereyağı, elli gram su. Evet, malzemelerimizi makinemize takıyor, yoğurmaya başlıyoruz. İlk önce yavaş ayarda yoğurup sonra normal ayara alıp bu tür hamurları fazla yoğurmamanızı öneririm. Hamur haline geldiği an yeterlidir. Evet, hamurumuzu çıkarıyor. Mike yardımımızla kesiyoruz. Kestiğimiz hamurlarımızı mermerimizin üzerinde fitilliyoruz. Evet, fitilliyoruz. Fitillediğimiz hamurlarımızı mika yardımıyla yumurta sarısı büyüklüğünde kesiyoruz. Evet. Kesme işlemimiz devam ediyor. Evet. Kestiğimiz hamurlarımızı tepsimizin içerisinde un atıp hamurumuz bitene kadar baş parmak yardımı ile yuvarlak yüzük örneği vereyim. Yüzük şeklinde yapıp hamurumuz bitene kadar hamurumuzu işliyoruz. Evet. Hamurumuzu işliyoruz. Biten hamurumuzdan sonra evet şerbetimizi yapıyoruz. iki yemek kaşığı pekmez, bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir yemek kaşığı un, iki su bardağı suyla güzelce çırpıyoruz. Hiç pitirik kalmayacak şekilde çırpıyoruz. Hazırladığımız şerbetimize az önce yapmış olduğumuz hamurlarımızı beşer onar atıp her tarafını ıslıyoruz. Isladığımız hamurlarımızı çıkarıyor ve susamın üzerine koyup her tarafını kuru kalmayacak şekilde susamlıyoruz. Bu işlemi hamurlarımız bitene kadar yapıyoruz. Evet. Kenara aldığımız, susamladığımız hamurlarımızı tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Evet. Yine susamlıyoruz. Ve susamladığımız simitlerimizi tepsimize alıyoruz. Benim tavsiyem birer bardak parmak mesafe olması önerimdir. Evet.
Diziyoruz. Birer parmak arası olması önerimdir. Her tarafı aynı şekilde kızarsın ve gevrek olsun. Hazırladığımız simidimizi fırınımıza atıyor. yirmi dakika yüz yetmiş beş derecede pişiriyoruz. Nar gibi piştiler. Evet. Çok güzel olmuş. Herkese teşekkür eder. Afiyet olsun.